Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online oyununda küfür konusuyla alakalı olarak nasıl C R dediğimiz konu, forum veya işte forum konusu nasıl açılır bilmeyen arkadaşlar için detaylı olarak göstereceğim. Resim nasıl yüklenir, resmin hangi kodunu atacağız, konu açarken nelere dikkat edeceğiz. Çünkü birçok kişi yanlış açabiliyor ve e, açtığı konu geri dönüyor. Yani yanlış veya eksik bilgi olduğu için küfür eden, karşıdaki illegal bir iş yapan oyuncu ceza almayabiliyor konu açsanız dahi. Bununla alakalı bu videoda detaylı göstereceğim. Ve şunu da not olarak ekleyeyim arkadaşlar. Üşenmeyin, oyun içerisinde oyunu oynarken sizin oyununuzu bozan ve bunun oyun davranış kurallarına aykırı olduğunu hissettiğiniz ne varsa gidin foruma konu açın, şikayet edin. Çünkü bu tip oyunda gördüğünüz aksak oyuncular, ya da aksak derken hani bunu yanlış algılanmasın. Aksak deme sebebim şu, size oyunu oynatmayı engellemeye çalışan işte e, tipteki oyuncular, küfür olur, slota bir mob çekme olur, başka başka türlü türlü şeyler olur. Bunları üşenmeyin, gerek kısa bir videoyla gerek e, S S'de bir şekilde alın ve şikayetinizi yapın arkadaşlar. Çünkü siz şikayet etmezseniz, öbürü şikayet etmezse bu tip oyuncular oyunda rahatsız etmeye devam edecek herkesi, düzgün oynayan herkesi. Dolayısıyla üşenmeyin. Birinci cezada az ceza alır, ikinci de şikayette az ceza alır ama üçüncü de yüklü alır. Dördüncü de tamamen hesabı kapanabilir. Bunun için hani bir şikayet bir şikayettir. Üşenmeyin. Elbette bu videoya o tipteki oyuncular kızacaktır ama düzgün oynayan oyuncular da bilmeyen oyuncular da bu videodan faydalanacak. Şimdi önce şuradan portala geçelim. Oyunun davranış kuralları burada detaylı olarak yazıyor. Okumak isteyen, bilmeyen varsa okuyabilir arkadaşlar. Hani yine de e, birçoğumuz zaten oyuna girerken görüyoruz ama okumuyoruz. Direkt kuralları, işte şartları kabul et deyip geçiyoruz. Burada her şey var. Yani kısaca oyun içerisinde oyunun yasak ettiği kurallar burada yazıyor. Oyunu nasıl oynayacağınıza dair detaylar diyebiliriz kısaca. Küfürle alakalı ise bizim bu videomuz. Küfürde cezalar ne? üç gün sessizlik ilk cezada, ikinci cezada yedi gün, üçüncü cezada on beş gün sessizlik ve dördüncüde süresiz sessizlik. Şimdi üç gün sessizliğe e, birçoğumuz kızıyor olabiliriz. Adam ana avrat küfretti, üç gün mü bunun cezası? Baktığınız zaman elbette, ama hani şöyle de bir şey var. Bu oyuncunun ceza alması demek sadece bununla bitmiyor. Yani bir ceza alan oyuncunun hesabı, örnek veriyorum bir çekilişe katıldığı zaman hesabı ceza almışsa o etkinlikte kazansa dahi faydalanamıyor. Değiştirilmediyse bu en son böyleydi. Yine üçüncü cezadan sonra temelli zaten sessizlik cezası aldığında oyuncunun eğer karakteri yüksek levelli bir şeyse artık bu oyuncu o karakterle oynayamaz. Çünkü Knight Online oyununda e, mutlaka birine muhtaç, yani mutlaka konuşması gerekiyor. Ya bir pazardan item alacak, P M atması gerekiyor. Ya ondan biri bir şey alacak, konuşması gerekiyor. Ya partidedir, buff isteyecek, sweet isteyecek, bir şeyler isteyecek, yani kısaca bir şeyler yazması gerekiyor. Dolayısıyla süresiz sessizlik cezası alması için böyle küfür eden oyuncuları gördüğünüz yerde şikayet etmeniz gerekiyor ki belki sizin ettiğiniz şikayet Dördüncü şikayet olacak o oyuncu hakkında ve süresiz sessizlik cezası alacak. Dolayısıyla dediğim gibi üşenmeyin, ertelemeyin. Küfür eden kim varsa bunu şikayet edin. Şimdi gelelim nasıl şikayet edileceğine. Arkadaşlar örnek olarak partidesiniz. Zaten P M'de ise P M şöyle. Mesela karşı taraftan birisi size P M attı ve durduk yere küfürler etmeye başladı ama hani aşağı aşağı kaydı gitti. Siz cevap verdiniz, o yazdı. Aşağı aşağı kaydı. Küfürler yukarıda kaldı. Bunun için P M'i kademeli kademeli S S alıyorsunuz. Yani küfürlerin göründüğü kısmı ilk başından P M'in başlıyorsunuz S S almaya. S S dediğimiz ekran görüntüsü resmi. Bunu da nasıl çekeceksiniz? Klavyenin üzerinde print screen dediğimiz bir tuş var. Scroll lock tuşunun yanında, insert tuşunun üstünde, F on ikinin yanında tuşun yerini bu şekilde tarif ettim. Bu tuşa bir kere bastığımız anda şu an bakın ekranda alt tarafta benim görüyorsunuz şu an damage barı şurayı. Burada e, hemen kamera görüntümün yan tarafı screenshot save diyor. Yani ekran görüntüsünü kaydetti ve e, nereye kaydettiğini yazıyor. Tarihi, saati de orada yazıyor bakın K S C olarak. Siz bunu oradan K S C olarak alabilirsiniz kaydettiği yerden. Oradan K S C olarak almazsanız da yine bilgisayarınızdan Paint'i açarsınız. Print screen'a bastıktan sonra Paint'e gelip kontrol V tuşuna bastığınızda sizin bu ekran görüntünüz direkt Paint'e geçecektir. Şimdi bu ekran görüntüsünü aldığınız zaman en önemli detay şu arkadaşlar. Sağ taraftaki damage barda görünen tarih ve saat. Bu olmazsa kesinlikle işlem yapılmaz. Bunu söyleyeyim. P M ise bu şekilde. Şayet partidesiniz, C R'desiniz, B D V'desiniz ve uzun bir küfür dönüyor. O zaman şunu şöyle yukarı çekiyorsunuz. Alabildiğiniz kadar yukarı alıyorsunuz. Konuşmanın ilk başlangıcına kendinizin nereden artık hakaret, küfür, e, yemeye başladıysanız oraya alıyorsunuz. Tabii sizin de verdiğiniz cevaplar varsa bunları da gösteriyorsunuz. Hani şimdi nasıl oluyor? Mesela, e, bu böyle durumlarla da karşılaşılıyor. Adamın suçu yokken birisi küfür ediyor adama, bir şeyler diyor diyor. Ondan sonra şu aralarda bir normal yazışmalar geliyor. Sonra adam buna küfür etmeye başladığı yerden S S alıyor. Bunu zaten oradaki forumdaki moderatörler de kabul etmiyor. Bunu da söyleyeyim. Yani sizin konuşmanızın başlangıcı, temeli lazım. Tartışmanın ve küfürün nereden başladığı lazım. Bunu ispatlayacak şekilde burayı pencereye ayarlıyorsunuz ve yine print screen tuşuna basıyorsunuz ve yine altta şu çıkan tarih saat görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu tarih saat çıkmazsa ve burada tam olarak gösteremezseniz karşı tarafın ve sizin yazışmalarınızı buradan bu küfür eden oyuncuya ceza aldıramazsınız. Yani mutlaka tarihi net göstereceksiniz. Şuradaki küfürleri, yazışmaları tam manasıyla göstereceksiniz. Şimdi print screen'a bastık. Yani işimiz bitti. Bunu ne yapacağız? Geliyoruz masa üstüne. Buradan şöyle Paint'i açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yeni diyelim. Örnek verdiğim için bunu detaylı gösteriyorum. kontrol V tuşuna bastım. Bunu bu şekilde kaydettikten sonra, yani buraya yapıştırdıktan sonra ekran kaydınızın görüntüsünü, ekran görüntünüzü aldıktan sonra diyeyim ya da bu resmin üstüne herhangi bir işaret koymuyorsunuz. Mesela şöyle yapanlar olabiliyor bazen. Ee, buradan onun şeyi nasıl bilmiyorum ama ya şöyle kalemle göstereyim.
Şu muydu kalem abi? Şunu da kalınlaştıralım. Mesela şöyle yapabiliyor. Şöyle çiziyor altını. İşte bana burada küfür etti diyor. Bunları yapmayın arkadaşlar. Böyle bir durum yaparsanız bu şikayetiniz de kabul olmaz. Herhangi bir şekilde resmin üstünde nokta dahi olsa oynama yapmıyorsunuz. Olduğu gibi resmi şurada da K S C görünecek mutlaka, bunu es geçmeyin. Buradaki K S C'nin göründüğü şekliyle direkt bunu bu şekilde aldıktan sonra masa üstüne şuradan farklı kaydet, artık nasıl kaydediyorsanız bu size kalmış. Masa üstünüze bu resmi J P E G olarak kaydedersiniz. Haha dedik. Saçma sapan. Var mıymış oğlum masa üstüne ne kadar değişik şeyler kaydettiysem artık. Bir de ismini değiştirebilirsem. Şöyle kaydettim. Şimdi bunu kaydettikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz. Önce foruma. Şuradan Entity foruma geliyoruz. Foruma geldikten sonra şurada giriş var bakın. Forumu da yine Google'da ya forum nokta n t t diye yazarsanız da çıkar veya forum nokta n t t nokta com dediğiniz zaman da foruma girebilirsiniz. Foruma girdiğiniz zaman şu üstteki giriş butonuna tıklıyoruz. Ben şimdi buradan I D şifremi bir gireyim, devam edelim. Evet arkadaşlar, forumumuza oyundaki I D şifremizle giriş yaptık veya herhangi bir hesabınız varsa onunla da giriş yapabilirsiniz. Foruma giriş yaptıktan sonra burada karşımıza böyle bir, e, sekme geliyor zaten. Entity Game dediğimiz ayrı bir durum. Knight Online World'de bizim işimiz. O oyun üzerinden küfür veya işte hakaret veya ne varsa bunu şikayet edeceğimiz için buradan English Community yazana giriyoruz arkadaşlar. Ve burada da Chat Report denen, yani C R diye bildiğimiz kısım. Buraya geliyoruz. Ve buraya geldikten sonra şu an hiçbir şekilde burada sizin eğer ki açtığınız ve daha önce kapanan bir konu varsa şu Processed mıdır nedir burada görüyorsunuz. Onun dışında alt tarafta herhangi bir konu görmezsiniz. Buraya yeni konu aç diyorsunuz. Yeni konu açarken örnek mesela ben buraya daha önce yazmıştım. Mesela ne diyelim tekrardan şöyle diyez belirtiyorsunuz başlıkta. Sonrasında e, hakaret küfürse işte küfür ve ağır tahrik diyelim. Örnek veriyoruz yani bunu bu şekilde yazdınız. Yani olay neyse bunu yazıyorsunuz. N P transferi ise işte diyez N P transferi veya işte diyez, e, hile, diyez kosp, diyez maden ne diyorsanız artık server'da kendinizin server'ını yazıyorsunuz. Sonrasında aşağı geliyorsunuz. Server diyorsunuz arkadaşlar. Diyez, ben diyezden örnek veriyorum. Olay diyorsunuz. Küfür, hakaret diyorsunuz. Bunları belirtiyorsunuz bu şekilde. Küfür eden şikayet edeceğiniz kişi. Birse bir tane, iki üç tane ise küfür eden bir diyorsunuz. Küfür eden iki diyorsunuz. Bu şekilde altına da hani farklı farklı iki üç kişi varsa olayı size karşı veya şikayet edeceğiniz, onu da alt alta yazıyorsunuz. Biz küfür eden birden örnek diyelim. Mesela böyle bir nick yoktur umarım inşallah. <laughs> Rastgele şu an yazıyorum. Örnek olarak da böyle X X X diye yazdık. İkinciye de mesela varsa Y Y Y dedik. Bu şekilde yazdık. Nickleri belirttik. Olayı belirttik ve sonra yine bir alta geliyoruz.
Şimdi diğer en sonki kısım, artık resim aldığımız kısım. Resim yükle diye Google'a yazarsanız zaten karşınıza resim yükleme siteleri gelecektir. Bildiğiniz bir site varsa ona da yükleyebilirsiniz. Örnek ben şuradan hızlı resimden göstereyim. Hızlı resime buraya girdiğiniz zaman siteye şurada dosyaları seçin veya sürükleyin diyor. Tıklıyorsunuz. Sonrasında e, masaüstü diyorsunuz. Benim masaüstümde de bayağı bir şeyler var. Kafanız yanmasın. Resim yüklemeye hazır diyor şu an. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra sınırsız şifre istiyorsanız ama bunları boş bırakın, koymayın. Çünkü karşı tarafta da bir yetkili izli, hani göreceği için şifre yazmanız vesaire gerekli olmasın. Yani direkt açık ve sınırsız yükle deyin abi. Ha, açıklama gir diyormuş, özür diliyorum. Diyez şöyle S S diyelim. Yükle dedik. Zaten resim olduğu için hemen yükleyecektir. Resmi yükledikten sonra size bağlantılarını verecek arkadaşlar. Şimdi forumlar için B B C kod diyor mesela. B B kod dediği şunu buradan C T R L C diyorsunuz veya işte kopyalayın bunu buradan. Bunu buradan kopyaladıktan sonra tekrar foruma geliyorsunuz ve buraya direkt şu şekilde yapıştırıyorsunuz U R L nick ile. Bunu şuradan yine resim ekleme kısmından da ekleyebilirsiniz. Video ve resim şu ikisinden. Ama direkt zaten site size foruma ekleyeceğiniz link şeklinde veriyor. Bunu ön izleme diyelim şuradan, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi buraya bu şekilde resim tam haliyle geldi. Bu şekilde arkadaşlar konuyu açıyorsunuz. Konuyu ön izleme demiyorsunuz tabii siz. Şuradan yeni konuyu gönder diyorsunuz. Bu şekilde açtıktan sonra bekliyorsunuz. Bazen bir iki saat içinde, bazen yirmi dört saat içerisinde bu konuya size dönüş yapıyor. Burayı inceleyen altta zaten yazıyor moderatörleri. Ve diyor ki işlem yapıldı veya eksik bilgi varsa eksik bilginiz var diyor. Kısaca C R konusunu açıp gönderme şekliniz bu arkadaşlar. Olay ne, server ne, başlığa bunu belirtiyorsunuz. İçeriye, konu içeriğine ise sunucuyu, olayı, yine küfür eden nickleri tam haliyle yazıyorsunuz. Okunabilir net şekilde. Yine resmini de net şekilde dediğim gibi atıyorsunuz ve bu şekilde şikayet ediyorsunuz. Bunlar küfür olur veya farklı hile olur. Dediğim gibi hepsi bu şekilde arkadaşlar. C R'de olay budur. Konuyu da takip etmek için foruma ara ara girip bakıyorsunuz. Zaten konu bittiği zaman o chat report dediğimiz kısımda hani siz görmeseniz dahi şuraya taşınır. Burada görürsünüz ve buradan bakarsınız. Bu şekilde şikayet edebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için, merak eden arkadaşlar için umalım videomuz faydalı olmuştur. Oyunda şayet karşılaştığınız bir e, e, ters durum olur, oyun kuralına aykırı bir durum olursa bu şekilde başınızdan geçen olayı bildirip karşı oyuncunun şikayet almasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de haklıysanız. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Tekrardan kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.